Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna Kahramanmaraş'tan devam ediyor ve bu bölgede kaliteli çalışmalarıyla adından sıkça söz ettirmiş bir isimle birlikteyiz. Abdullah Bey ile birlikteyiz. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verecek, hep birlikte izliyoruz.
Ben Abdullah. 1950'li yıllardan beri Yemeni sektöründe hizmet vermekteyiz. Ve bu sektörde kendimizi geliştirerek hizmet vermeye devam ediyoruz.
Uzun yıllardan beri aslında babadan oğula geçe geçe bu sektörde en güzel şekilde hizmetlerinizi sunmuşsunuz ve burada köklü bir işletme olarak Kahramanmaraş halkına hizmetlerinizi sunuyorsunuz efendim. Peki burada ürün yelpazemizde neler var?
Ürün yelpazemizde Maraş çarıkları dediğimiz, Osmanlı çarıkları dediğimiz, Karadağ çarığı, postal, kelik, yöresel ürünlerle hizmet vermekteyiz.
Yani aslında burada ürün yelpazemiz çok geniş Abdullah Bey. Peki ben bu yapım aşamasını öğrenmek istiyorum.
Başlangıçta model belirleniyor. Sonra 4-5 aşamadan geçerek ürünü meydana getiriyoruz.
Ve aslında hizmete sunuyorsunuz efendim. Peki hizmete sunmadan önce bu yapım aşamasındaki kalitemiz, kullandığımız malzemeler nelerdir?
Yani içi, dışı, tabanı komple deri. Deriden oluşuyor yani. Ekstra hiçbir yapay malzeme kullanmıyoruz.
Bu anlamda da kalitemizi en güzel şekilde sağlamış oluyoruz efendim.
Aynen öyle.
Peki izleyicilerimiz sizleri neden tercih etsinler? Sizlerden neden ürün alsınlar? Farkınız nedir?
Ya öncelikle biz bu sektörde çok eskiden beri hizmet veriyoruz. Yani tecrübemiz bu konuda çok iyi yani. Tabii ki merdiven altı bu işi yapanlar da vardır illaki. Ama biz her zaman ürünümüzün arkasındayız yani.
Peki efendim garanti veriyor musunuz?
Tabii ki yani bizim müşterilerimiz zaten süreklidir. Yani yıllardır memnun kalmış yine gelmiş, memnun kalmış yine gelmiş. O şekilde sürekli müşterilerimiz yani.
Peki hizmetlerimizi hangi bölgelere sunabiliyoruz?
Ya Türkiye'nin her yerinden talep geliyor. Türkiye'nin 81 iline gönderim yapıyoruz zaten. Ürünlerimizi yurt dışı pazarında da bulabilirler.
Programımızı sonlandırmadan önce son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Şeref verdiniz.